100 lira yaptık, 100 liraya. Abi 4 kilo 100, 4 kilo 100.
Ramazan bayramına sayılı günler kala yurt genelinde hareketlilik ve alışveriş telaşı sürüyor. Yetkililer tarafındansa bayram nedeniyle gerekli hazırlıklar yapılıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Ramazan Bayramı tatilinin 9 gün sürmesi nedeniyle 30 ile 35 milyon vatandaşın seyahat etmesini beklediklerini, bu kapsamda kara, hava ve demir yollarında tüm önlemleri aldıklarını ifade etti. Ülkenin 68.680 kilometrelik yol ağında vatandaşların huzur içinde seyahat etmesini sağlamak için gerekli tedbirleri aldıklarını işaret eden Uraloğlu, Ramazan Bayramı tatilinin 9 gün sürmesi nedeniyle 30 ile 35 milyon vatandaşımızın seyahat etmesini bekliyoruz. Bu kapsamda kara, hava ve demir yollarında tüm önlemleri aldık. Kalabalık olacak yollarda vatandaşlarımızın çok daha dikkatli olmaları gerekiyor değerlendirmesinde bulundu. Uraloğlu bayram nedeniyle yüksek hızlı tren seferlerinin yanı sıra ana hat ve bölgesel trenlerde de kapasite artışını yaptıklarını söyledi. Ramazan bayramına sayılı günler kala çikolata, şeker ve lokumlara talep artarken sektör temsilcileri taklit ve tağşiş ürünlerden uzak durulması konusunda uyarılarda bulundu.
Ama iyi bir şey.
Bayramda şekerleme, çikolata ve lokum gibi gıda ve atıştırmalık almak isteyenlerin dikkat etmeleri gereken konulara ilişkin değerlendirmelerde bulunan sektör temsilcileri, taklit ve tağşiş ürünlerden uzak durulması konusunda uyardı. Sektör temsilcileri, tüketicinin şeker ve çikolata alırken ambalajlı ürün alması ve markalı ürünleri tercih ederek marka hassasiyetini özenli şekilde sürdürmesini tavsiye ediyoruz ifadesini kullandılar.
Sanki 2 gün kalmış gibi bir yoğunluğumuz vardı. Çok şükür hamdolsun. Şekerlerimiz de 100 TL'den başlıyor. 300-350 TL'ye kadar gidiyor. Lokum derseniz de 60, 65, 100, 120 arasında gidiyor.
Ramazan ayı hakkında gerçekten 11 ayın sultanı olarak biliyoruz. Bu senede elimizden geldiğince en güzel şekilde geçirmeye çalıştık. Allah'ım hepimizi tekrarına kavuştursun.
Düzeltsinler mi?
Ömüş kim ya?
Ramazan ayı çok iyi geçti. Heyecanlı, yorucu biraz çalışarak tabii ama çok güzeldi her şeye rağmen. İnşallah tüm herkese hayır getirir, hayırlı tekrar nasip eder.
Öte yandan halkın sağlığı için denetimlerini sürdüren ekipler Ramazan ayı ile birlikte artırdığı denetimlerini bayram öncesi devam ettiriyor. Halkın sağlığını korumak ve adil ticaret ortamını sağlamak amacıyla gerçekleştirilen denetimler 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkında kanun ve uygulama yönetmeliği gereği titizlikle gerçekleştiriliyor.
Yurt genelinde Ramazan Bayramı dolayısıyla ihtiyaçlarını temin etmek isteyen vatandaşlar kent merkezlerinde hareketliliğe neden oluyor. Yaşanan hareketlilik ise kentlerdeki esnafın yüzünü güldürdü.
Biz yapmamıştık ama yakında yapacağız. Bir şekerleme bakırsak bak 175 milyon ya. Bize hangisini bize uygunsa biz onu alacağız.
Günden itibaren yavaş yavaş başlamış durumda. Son günlerde daha çok yoğunlaşacak inşallah. Şimdiden millet yavaştan bayram alışverişine başlamış durumda.
Bayrama sayılı günler kala vatandaşlar alışveriş telaşı sararken esnafsa elindeki ürünleri piyasaya çıkararak satış yapmaya çalışıyor. Yurt genelinde Ramazan Bayramı öncesi şeker ve lokumun tatlı telaşı tezgahlarda yerini alırken vatandaşların yoğun ilgisini görüyor.